YouTube kanalımın kıymetli takipçileri, bugün 19 Aralık 2024 günlerden Perşembe. Bugün de ülkemizde adli tıp mercilerine yansıyacak olguları irdelemeye ve değerlendirmeye devam edeceğim. Paylaşacağım ilk olgu Adana'dan Kozan Devlet Hastanesi'nde çalışan operatör doktor Burak Yavuz'la ilgili. Kendisi trafikteki genel cerrahi uzmanıymış. Birisiyle tartışmış ve karşı taraf onu kesici aletle yaralamış. Yani bıçaklamış ve firar etmiş. Kendisini Çukurova Tıp Fakültesi Balcalı Eğitim Araştırma Hastanesi'ne kaldırmışlar ve hayati tehlikesi yokmuş. Şimdi 28 Aralık 2023'ten bu yana video çekiyorum YouTube kanalım için. Artı tüm toplantılarımda bunun üzerinde duruyorum. Yazdığım yazılarda da hep buna değiniyorum. Hatta Yolcu Haber TV diye bir haber portalı var. Orada haftalık yazı yazıyorum. Üçüncü yazım olması lazım. Hani bu cehennem ortamında nasıl sağ kalırız diye bir yazı yazdım. Şimdi burada ben bıçaklayıp kaçan şahsa, ki bilmiyoruz kimliğini, eğitimi nedir, ne değildir, bu konuda bir fikrimiz yok. Bir şey demiyorum çünkü sonuç itibariyle benim bu noktada uygun görmediğim hareket tarzında olan operatör doktor Burak Yavuz, genel cerrahi uzmanı. Çünkü arabayla giderken yol tartışmasına girmiş. Geçtiğimiz hafta Konya'da 20 yaşında Eren diye bir taksicilik yapan, hafta sonları harçlığını çıkarmaya çalışan bir çocuk yine yol verme kavgasında kesici aletle yaralanmıştı, bıçaklanmıştı ve hayatını yitirmişti. Son bir haftadır basın yayın organları, kitle iletişim araçları bu konuyu irdeliyor. Şimdi o olayda saat 05'te olmuştu olay, yani sabaha karşı olmuştu. Hani sabaha karşı yol verme ile ilgili nasıl bir tartışma olur bilmiyoruz elbette. Ama sonuç itibariyle biri hayatını yitirdiğine göre diğerinin ifadesinden böyle bir sonuç çıkmış. Yol verme kavgası diye. Şimdi yol verme kavgası olayında geçtiğimiz hafta Konya'da hafta sonu işte taksicilik yapıp harçlık çıkartan Eren hayatını yitirdi. Şimdi Kozan Devlet Hastanesi'nde çalışan genel cerrahi uzmanı da yaralandı. Hayati tehlikesi dediğim gibi yokmuş ve tedavi altındaymış. Şimdi burada yapılması gereken şu, bir kere daha vurgulayayım. Yani bıçağı soktu, kaçtı gitti, firar etti, kimdir bu? Ya da işte Eren olayında olduğu gibi diğer kişiyi yakaladılar, tutuklandı. Bu kısımlarında değilim ben. Burada genel cerrahi uzmanının yapması gereken, yani ortalık hakikaten gergin, insanlar hadsiz ve gerçekten de can almaktan da geri durmuyorlar, sakınmıyorlar. Yolu vereyim de geçsin gitsin bitsin demesi. Bunu dememiş, bu olgunluğu göstermemiş, bu sabrı göstermemiş, bu soğukkanlılığı göstermemiş. Öyle de bilirdi. Yani Eren olayında karşımıza çıktığı gibi şu an ben işte genel cerrahi uzmanı yol kavgasında bıçaklandı ve hayatını yitirdi de diyebilirdim. O nedenle ben burada En az 6 sene tıp eğitimi almış birisi. Çünkü hazırlık okuduysa İngilizce 7 yıl. En az 4 yıllık genel cerrahi uzmanlık eğitimi almış birisi 10, hatta belki de 11 yıl. Burada o soğukkanlılığı, sakinliği gösterip yol mu istiyor karşı taraf, hani buyurun geçin modunda hareket etmesi gerekiyordu. O nedenle ben bu noktada hani elbette bıçaklayıp giden cezasını alacak, yakalanacak muhakkak ki ve adam bıçaklamadan değerlendirecek, yargılanacak, ceza da alacak. Ama yine de burada genel cerrahi uzmanı hayatını yitirebilirdi. Ama olgun davranması gereken genel cerrahi uzmanıydı. Yani soğukkanlı olması gereken, beladan uzak durması gereken, ortalığın çok hakikaten sıkıntılı olduğunu öngörmesi, bilmesi gereken ve yol isteyen mi var, buyurun geçin modunda davranması gereken oydu. Bunun dışında her gün karşımıza çıkıyor yüksekten düşen bir kadın yaralanması, ölümü. Burada şimdi 6 Aralık'ta olmuş olay. Bugünkü basın yayın organlarında var. Yani bir yaklaşık 10-12 gün evvel olmuş. 28 yaşında İranlı, İstanbul Kağıthane'de sosyal medya fenomeniymiş. Gece evine gelmiş. 2 yaşında da evde de bir çocuğu da varmış. 4. kattan düşmüş. Ya birisiyle geldi, onu aşağı attı o kişi. Çünkü 2 yaşında çocuğun ifadesi alınamayacağı için bunu bilemeyiz. Kamera kayıtlarından ya da komşu ifadelerinden biliriz. Ya da buhran geçirdi, kendini aşağı attı ama hani 2 yaşındaki çocuğunu evde bırakıp bir anne kendini atar mı kısmında açıkçası soru işaretim var. Bu pek bana makul gelmedi. Ama sonuç itibariyle şu an hayattaymış Sara Muhsani ve yoğun bakımdadır herhalde. Ama yüksekten düşme 4. kat oldukça büyük bir risk altında. İzleyen günlerde ne olacak akıbeti göreceğiz. Çünkü 6 Aralık'ta olmuş. Bugün 19 Aralık, 13 gün geçmiş. Haberin yazıldığı gün itibariyle şu an tedavi altında dediğine göre demek ki herhalde yoğun bakım tedavisinde vesaire. İzleyen günlerde durumun ne olduğunu daha iyi anlayacağız. Yine benzer olarak bugünkü basın yayın organlarında iki tane kaybolma ve ölü bulunma durumu söz konusu. Bunlardan bir tanesi Isparta'da Ramazan Kayacan, 25 yaşında. 5 gün öncesinde kaybolur hale geliyor. Arıyorlar ve kardeşiyle yaşayan birisi 25 yaşında. Otluk alanda bulunuyor cenazesi ve 10 kilometre uzakta şehir merkezine. Benzer olarak bir kişi de Bolu'nun Gerede ilçesinde ama bu 76 yaşında Mustafa Arslan ve Alzheimer hastası, yani demans. O da 13 gün aranıyor ama sonrasında dere kenarında cenazesine ulaşılıyor ve soğuktan donarak öldüğü şeklinde ilk değerlendirme var ama işte bunlar hani otopsinin çok kıymetli olduğu ölüm grupları. Hani neden öldü? Artı ölümle ilgili başkaları itham edilebilir mi, suçlanabilir mi? Bu tür ölümlerde otopsi çok büyük delil, fayda sağlıyor olayın aydınlatılabilmesi için.
Şimdi geçtiğimiz hafta yine benzer bir ölüm vardı. İETT otobüsü bir yayaya çarpmıştı 38 yaşında. Beşiktaş'ta olmuştu. Bir tutuklanmıştı şoför. Artı 11 yaşında bir çocuğa çarpan birisi oldu. O serbest kalmıştı. Yani birisinin ölümünde tutuklama oldu. Birinde serbest kaldı. Yani tutuksuz yargılanmak üzere serbest kaldı. İETT otobüsü bunlar İstanbul'da. Yine iki kişiye çarpmış bir otobüs ve bir kişi hayatını yitirmiş. Onun daha akıbeti belli değildi. Haber basın yayında yer aldığı esnada. Bunun dışında Antalya'da bir iş yerinde yangın olmuş. Gece orada konaklayan birisi varmış. Yani kalma yeri varmış. 22'de Doğan Diken diye 24 yaşında birisi. Oto boyama atölyesi ve yangın çıkıyor. Bir otobüs, bir minibüs, bir de otomobilde yanıyor. 2 saat sonra söndürebiliyorlar ve sonrasında ilgili şahsın, yani Doğan Diken'in 24 yaşındaki şahsın cenazesine ulaşılıyor. Yine Konya Beyşehir'de yine bir ev yangını oluyor. Bir karı koca Zeki ve Aynur Özbay hayatını yitiriyor. Yayla evinde yaşayan iki kişi. Kış geldiği için bu yangınlar ikincisi için hani yaylada ısıtma amaçlı kullanılan sobadan falan ortaya çıkabilir. Ama Antalya'daki gece 20'deki olay için gene ısıtmadan da olabilir ama orası tabii boya atölyesi olduğu için çok yanıcı parlayıcı maddeler de var. Orada bir sigara falan içildiyse onunla ilgili de yangın çıkmış olabilir. Yine aynı şekilde hem yayladaki yangın hem Antalya'daki boya iş yerindeki yangın hani bir suçu örtbas etme amaçlı çıkartılmış yangın da olabilir. İşte burada artık yangın ortamından ele geçen cenazelerdeki otopsi işlemi hem ölüm nedenlerini ortaya koymak için hem de olayın aydınlatılması için büyük fayda sağlayacak. Yine İstanbul'da bir villada, bir yalıymış bu. Bir iş adamı İbrahim Umur Akal hayatını yitirmiş ve İstanbul Cumhuriyet Başsavcılığı ölümü şüpheli değerlendirdiği için otopsi işlemi vesaire de yapılmış. Evde çalışan kadın yukarı çıktığında cenazeyle karşılaşmış. Elbette burada akla pek çok şey geliyor. Yani şahsın ölümünden kimler ne elde edebilir? Çünkü bazen böyle olaylar oluyor. Çok zengin, varlıklı bir kadın ölüyor ve sonrasında onun yanındaki kişi orada çok nakit, altın, mücevher vesaire olabileceği için hani onlar ortadan da kaybolabilir ve kimse de bilemeyebilir. Çünkü evladı yurt dışında falan da olabilir. Öyle olunca bu tür ölümler her zaman şüphelidir. Yani kaza, cinayet, intihar olduğu gibi bu tür şüpheli ölümler de söz konusu. Evde yalnızken ya da işte varlıklı birinin beklenmedik ölümü gibi durumlar. Burada da demek ki İstanbul Cumhuriyet Başsavcılığı olayı şüpheli değerlendirmiş ki otopsi işlemi ve ölüm araştırması konusuna kafa yormaya başlamış. Bunun dışında şaşırtıcı bir haber. Tunuslu bir kadınla birisi evlenmiş. Yani bu şekilde yabancı insanlarla evlenme Acentaları, bu şekilde bağlantılar kuran insanlar da var. Dalel Bonzain diye 33 yaşında birisi ve bu kişi 5 ay evli kalmış. Yani Trabzon'dan Emre Değirmenci 40 yaşında, Tunuslu 33 yaşındaki Dalal'le evleniyor. 5 ay evli kalıyor. 2 yıldır boşanamıyormuş. Çünkü kadın bütün takıları da alıp Tunus'a dönmüş ve sonrasında da bir daha gelmemiş. Adam da hani kadın gelmeyince, altınlar da gidince dönmeyeceğini anlamış. Bunun üzerine boşanma amacıyla adam mahkemeye başvurunca yabancı ülkedeki bu kadına tebligat ulaşmamış. Yani boşanmak istiyor talebi ulaşmamış. Onun üstüne de 2 yıldır sürüyormuş bu. Yani 5 evli kalıp 2 yıldır boşanamayan kişi diye haberleştirilmiş. Bu beni açıkçası şaşırttı. Çünkü şahıs Tunus'a da gitmiş kadını bulmaya. Çok riskli bir şey. Tanımadığı, bilmediği bir ülke, başına büyük felaket de gelebilirdi. 3000 dolar ver işte kızımız gelsin gibi aile bir de 3000 dolarını da almış üstüne. Kadın yine gelmemiş ve demek ki arzu etmedi tekrar Emre Değirmenci ile birlikte yaşamayı. Evlenmiş halde olduğu için, resmi nikahlı olduğu için boşanmaya da demek ki gerek görmedi, yanaşmadı ya da boşanmıyor. Öyle olunca da şahıs Emre Değirmenci de işte bakanlıklar, yetkililer bana yardım etsin demiş. Hani bu da enteresan bir tablo. Bir aracıyla tanışıyorsunuz 40 yaşında Emre Değirmenci olarak 33 yaşındaki Tunuslu Dalal'le evlenirken mutlu mesut bahtiyarız derken devletten, bakanlıklardan bir talebiniz yok. Sonra sorun ortaya çıkınca bakanlıklar, yetkililer bize yardım etsin diye hani nerede bu devlet gibisine bir serzenişte bulunuyorlar. Açıkçası hani devletin de bu tür konularla ilgili gerçekten işi zor gibi gözüküyor. Günün haberi bu. Bir kadın cinayeti yine ama gerçekten beni şaşırttı. 29 Ekim 2023'te oluyor. Kadın hamile, bir yıllık eş ve 7 aylık da gebe, Adana'nın Seyhan ilçesinde 20 yaşında bir kadın. 28 yaşında da Emrah Demir'le evli. Adam kadını boğarak öldürecek. Adana 3. Ağır Ceza Mahkemesi'nde yargılanıyor şu an. Şöyle laflar etmiş. Demiş ki ben kötü bir insan değilim. Yani şu an cezaevinde yargılama esnasında bunları söylüyor. Olay sırasında uyuşturucunun etkisindeydim. Şimdi alkol fiyatları arttıkça uyuşturucu kullanımı artıyor anladığım kadarıyla. Çünkü insanlar alkol alamayınca uyuşturucuya kayıyor olabilirler. Böyle bir değerlendirmem var son zamanlarda. Artı adam bir de şunu demiş. Eşimi öldürüp öldürmediğimi hatırlamıyorum. Eşimi çok seviyordum diye. Yani evlenmiş 28 yaşında Emrah Demir, bir yıllık karısı var. Hatice Demir. 7 aylıkta kadın gebe. Sonrasında kadını boğup öldürüyor. Sonrasında da olayı hatırlamıyorum. Uyuşturucu etkisindeydim. Eşimi de seviyordum. Eşimi öldürüp öldürmediğimi bile bilmiyorum şeklinde bir açıklama yapıyor. Yani bu kızın, yani Hatice Demir'in ailesi ne yapsın? Yani madde bağımlısı birisi kızını gebeyken öldürmüş ve Öldürdüğünün sebebi bile belli değil. Öldürdüğümün bile farkında değilim diyor. Yani gerçekten kızın, Hatice Demir'in ailesi için de tarif edilmez, dayanılmaz bir acı maalesef Adana'nın Seyhan ilçesinde.